Züleyha, ne yapıyorsun burada?
Te, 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 temizlik yapıyorum.
Nasıl temizlik yapıyorsun Züleyha? O sesler ne garip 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 sesler çıkartıyorsun.
Ha ben, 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 ben hiç yapmıyorum.
Hmm, Sen yapmıyorsan kim yapıyor o zaman? Garip garip gülme sesleri geliyor Züleyha. Ben de sen yapıyorsun diye seni uyarmaya geldim.
Ben, ben hiç yapmıyorum vallahi.
Allah Allah, Cemre nerede?
O o o o da sa, salonda.
Bir Cemre'ye bakayım, acaba Cemre mi yapıyor bunu? Allah Allah ya. Cemre! Garip garip sesler sen mi çıkartıyorsun? Gülme sesleri geliyor burada. Allah Allah, Cemre sen yapmıyorsan kim yapıyor o zaman? Allah Allah, dışarıdan mı geliyor bu sesler ya? Dışarıda da bir şey yok. Züleyha!
Efendim?
Cemre yapmıyor, bu sesler nereden geliyor?
Bence de, de, o, o, orada olabilir.
Aa, bir şey yok, baktım kapıya, dışarıya baktım, bir şey yok ama bu sesler geliyor bir yerden. Sen de duyuyor musun sesleri? Züleyha ben korkmaya başladım biliyor musun? Züleyha, Züleyha nereye baktı?
Tap tap bak.
Var mıydı orada bir şey?
Hayır.
Züleyha bir şey yok, ben baktım her yere ama garip garip sesler geliyor, ben korkmaya başladım ya.
Hayır bir şey. Niye?
Cemre sen duyuyor musun sesleri? Züleyha ben çok korkuyorum ya.
Ben, ben hiç korkmuyorum.
Hiç korkmuyor musun? Baksana cadı sesi gibi geliyor ama.
O, o, o.
Cemre sen korkuyor musun?
O zaman o olabilir cidden.
Cadı olabilir. Gerçekten evimize cadı gelmiş olamaz mı?
Olur, olur bence.
Züleyha bence gel bir yere gidelim. Ben çok korkuyorum. Korkmaya başladım ya. Her yerde sesler geliyor, bir odaya bakayım bakalım ya.
A arkadaşlar bakın.
Evet çok güzel Züleyha, ben korkuyorum şu an. Garip garip sesler geliyor Züleyha.
O, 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 o zaman çat, çatıda ku, kuş, kuş mu var öyle ses ses yapıyor?
Kuş sesi değil ki ama gülme sesi, bu cadı sesi.
<laughs>
Evet görüyor musun? <gasps> Züleyha ne yapacağız? Var mı orada bir şey? Hayır arkadaşlar bir şey yok. Biz ne yapacağız? Çok korkuyorum ben Züleyha.
Bu bak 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 burası e, cadının evisi gibi.
Kardeşin de orada. Evet cadının evi gibi kapıda orada Züleyha. Biz ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Garip garip sesler geliyor. Gel bakalım, gel Cemre'ye gidelim ya. Cemre nerede? Cemre. Züleyha Cemre de burada şey yapmıyor. Ses falan yok. Cemre yapmıyor. Bunu kim yapıyor?
Bilmiyorum.
Allah Allah, çok korkmaya başladım. Bir mutfağa falan da ben bakayım. Bir oralara da bakayım. Burada ses falan var mı?
Bir bir dur.
Ne oldu?
Bu bu sa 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 sağlama olabiliyor.
Evet oluyor öyle. Burada da ses yoktu. Züleyha, Cemre gelin bakalım. Garip garip sesler geliyor. Ben korkuyorum. Züleyha. Kapı çaldı Züleyha.
Şurada.
Züleyha gel. Açma, sakın açma. Cadı olabilir. Sakın açmıyorsunuz kapıyı. Gelin buraya.
Aa, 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 aa.
Züleyha buraya gel. Züleyha, Cemre. Cemre.
Ben
Cemre gel buraya. Cemre gel, cadı gelin. Cemre çabuk, kapı çalıyor. Cadı olabilir. Değil mi, cadı olabilir? Çok korkuyoruz.
buradan bakalım bakalım orada mı?
Kim Züleyha?
Burada da yok. Orada hiç, hiç, hiç kimse yok.
Görünmüyor mu? Kimse yok mu? Allah Allah, ben bir bakayım geleyim. Nasıl ya? Kapı çalıyor ama. Nasıl kimse yok?
Bir, bir camdan bakar mısın?
Hemen buradan bakayım. Aa, gerçekten kimse yok Züleyha.
Bakayım camdan, burada da kimse yok.
Kimse yok ya. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağız.
Gel gel odaya gidelim Züleyha, ben çok korkuyorum.
Ben de, ben de çok korktum ben de.
Cemre gel Cemre. Korkma. Gel gel, korkma korkma.
Beni korkutmayın. Dur. Ben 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 ben, ben burada az önce e, ba, balkonun arkasında bir tane o o o o o o uzun bir tırnak gördüm.
Evet evet. <gasps> Tırnak mı gördün? Kesin cadıdır Züleyha. Kesin cadı geldi bizim evimize.
A a a az önce gök.
Züleyha gel. Gel gel, üstümüzü giy, evden çıkıyoruz. Biz bu evden gidelim çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Evet.
Alalım. Hemen hazırla. Çabuk çabuk okul çantana bir şey koy. Cemre gel, montunu giy gidelim. Biz daha fazla bu evde duramayız.
Geliyor.
Evet evet.
Geliyor.
Hı hı, al al.
Geliyor.
Al, al bunu giy. Hemen ablaya bakayım.
O, okul çantama bir şey koydum.
Evet evet, bir şeyler hazırladın mı buraya? Neler koydun?
E, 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 e.
Kendine abur cubur falan aldın mı?
Hayır unutmuşum bak bak. Bakayım var mı abucu bu? Hayır.
Aa evet, bir şey yok. Hemen bir şeyler koyalım içine. Çabuk çabuk bir şeyler koy gidelim. Cemre sen de üstünü giy.
Kalemim burada kalmış.
Evet, telefonunu al Züleyha. Şarjlarımızı falan alalım. Hemen çabuk bu evden çıkmamız lazım.
Bilmiyorum.
Burada cadılar bastı evimizi. Çabuk çabuk.
Bilmiyorum.
Baksana cadı sesleri falan çok geliyor Züleyha. Çabuk evimize giriyor. Çabuk bir şeyler al gel Züleyha. Cemre sen de çabuk giy. Üstüne giy, çabuk çabuk gidelim. Hemen Züleyha'nın çantanı hazırlamalıyız. Hemen gideceğiz buradan, şarjını falan da al Züleyha.
Ekmek alalım.
Evet evet, ekmek de koy, özellikle ekmek olsun Züleyha. Bebeğin nerede Züleyha? Bebeğini alalım. Bebek nerede Züleyha?
Ay dur.
Suluğunu da al Züleyha. Mutlaka suluğunu bırakma.
İçi doluymuş.
Sen de Cemre, sen de sen de. Bebeğini de al.
Suda.
Evet evet, al al al.
Ma maske de alalım.
Hadi al Züleyha, hadi al çabuk çabuk. Ay Züleyha nasıl sesler geliyor Züleyha, ben çok korkmaya başladım.
Bana ben.
Züleyha çabuk topla topla gidiyoruz. Ay nasıl sesler geliyor Züleyha. Çabuk hazırlan Cemre, sen de montunu giymedin mi? Ay bir tanesini giymiş, bir tanesini giymemiş, çabuk giy. Sen de Züleyha montunu al gidelim, dışarıda yağmur yağıyor zaten, hava soğuk.
Tamam, hazırladım.
Hemen gidelim, dışarıda bir çadır kurarız, parkta orada yaşarız değil mi artık?
Evet.
Cadılar evi terk edene kadar. Çantanı, bebeğini aldın mı Züleyha? Bebeğini de al mutlaka. Tamam. Başka ne kaldı Züleyha?
Ee, saat.
Aa evet, şarjını almadı Züleyha. Yoksa ne yapacağız telefonsuz orada?
Sırada.
Evet evet.
Bebek de alayım.
Çabuk çabuk al Züleyha, çabuk.
Çok korkuyorum ben. Züleyha al gel Züleyha.
Aldım.
Aldın mı? Bir şey kaldı mı artık? Hemen sana montunu da vereyim.
Hayır.
Sen de montunu giy. Çabuk çabuk gidiyoruz. Ay montunu vereyim sana.
Alayım sa sa sa.
Nerede senin montunu da? Züleyha al montunu giy.
Bekle alacağım.
Giy. Koydun mu şarjını?
Hayır.
Şarjını da al.
Ha, hem hızlıca alalım.
Ay çok korkuyorum. Evet evet hızlı hızlı al gidelim.
Giymeden.
Baksana nasıl sesler geliyor Züleyha. Çok çok geliyor gülme sesleri falan Züleyha. Cadılar nasıl buldu evimizi Züleyha?
Ha?
Cadılar nasıl geldi evimize?
Bence o, o onu a ba e, do do dokuz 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 a a a ben ben az önce bir tane ca, ca,
Baba, baba yiyeceğim. Baba yiyeceğim. Baba yiyeceğim.
Evet. Çabuk çabuk Züleyha.
canavar izlemiştim.
İzliyorsun hep ondan oluyor böyle şeyler. Züleyha bak evimizi bastılar cadılar. Kapıyı, önce bir kapıya bakayım bakayım. Züleyha hırkanı da al. Züleyha hırkanı al, bebeğini de al. Önce bir kapıdan bakayım, camdan bakayım. Yoksa direkt kapıdan çıkıp gidiyoruz. Tamam mı? Züleyha şu an kimse yok. Kapıda çalmıyor. Kesin arka tarafa gitmiş.
Kesin.
Kesin kesin hadi al gidelim. Siz de alın, ben kapıyı açıyorum. Hadi çabuk gidelim Züleyha.
Tamam tamam bekle ben ben ben.
Cemre sen de al. Cemre bebeği, bebeği al. Ablanın bebeğini al. Abla da çantasını taşısın.
Tamam ben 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 bekle ben daha giymedim. Al gel.
Evet evet hadi al gidiyoruz.
Tamam beni bekleyin.
Çabuk çabuk daha gelmeden o arka tarafa gitmiş. Baksana orada nasıl gülme sesleri geliyor Züleyha. Züleyha cadılar geldi evimize Züleyha. Ben çok korkuyorum. Çabuk çabuk gidelim. Aldın mı çantanı da?
Hı.
Eksik bir şey kalmadı değil mi? Her şey tamam Züleyha. Hadi al al gidelim çabuk, hadi kapıyı açıyorum Züleyha. Hadi gidelim.
Ee, baba burada kimse yok.
Züleyha gitti arka tarafa.
Aa, olabilir.
Evet evet hadi gidelim çabuk.
Bir ben, ben de kokuyorum.